Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün menopozu konuşacağız. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanlarından Doktor İlter Yenidede var. Hoş geldiniz İlter Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, İlter Bey, menopoz nedir?
Menopoz, kadınların genç kızlığından başlayan adet döngülerinin artık kesilmesi. Ülkemizde bu yaklaşık olarak kırk beş elli beş yaşlar arasında gerçekleşen bir olay ve kadın hayatındaki açıkçası bir dönüm noktası. Bu noktadan sonra kadınlar hayatlarına farklı bir döneme başlıyorlar.
Ee, peki erken menopoz nedir?
Erken menopoz genel tabiriyle yine kırk yaşından önce menopoza girme durumudur, adetten kesilme durumudur. Bu çoğunlukla genetik sebeplerle olur. Bazen de bazı hayat tarzı değişiklikleri sebebiyle ya da kişinin kendi hayat tarzı sebebiyle de bu gerçekleşebilir. Ama çoğu kez müdahale edemediğimiz bir durum bu. Bu nedenle bunun yönetimi de çok önemli.
Yani erken menopoz önlenebilir mi acaba?
Genetik sebepler önlenemese de kişinin yaşadığı hayatı daha sağlıklı bir şekilde getirerek, yani beslenmesini, uykusunu, egzersizini, stres yönetimini veyahut da insan ilişkilerini iyileştirerek kendi yaşamından kaynaklı olabilecek olan bu erkene gelme durumunu düzeltmek mümkün. Ama yine de dediğim gibi genetik faktörleri dışlayarak bunu söylemek lazım.
Peki e, menopozu ertelemek mümkün mü o zaman?
E, maalesef henüz böyle bir e, ne ilaç var, ne teknoloji var, ne de böyle bir ameliyat var açıkçası. Burada menopozu ertelemekten ziyade menopozun getirdiği şikayetleri yönetmek söz konusu. O konuda çalışmalar var, ilaçlar var, hatta yapılacak şeyler var.
E, peki bu menopozun getirdiği belirtileri, daha doğrusu şikayetleri yönetebilmek için neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle kişileri sağlıklı bir takım alışkanlıklarına geri döndürmek lazım. Bunlar arasında beslenme, yani bunu açacak olursak düşük yağlı bitkisel beslenmeyi kesinlikle öneriyorum. Çünkü menopoz şikayetlerini, özellikle de bu ateş basması şikayetlerini kontrol etmek için bu çok önemli bir silah. Kişiler bunu bilmeyebilirler çünkü birçok yerde daha çok ilaçlarla tedaviden bahsedilir. Ama bu şekilde bir bitkisel beslenme ateş basması semptomlarını tedavi etmek ya da kontrol altına almak için oldukça önemli bir yöntem. Bunun yanında üstüne koymak isterlerse başka bir şey daha, bu sefer soya ürünlerini açıkçası söylemek lazım. Yıllardır bu soya ürünleri içerisinde bazı fitoöstrojen denen maddeler olduğu için bir e, zararlı maddeymiş, kanser yapan bir şeymiş gibi sunuldu ama öyle değil. Soya ürünleri özellikle kadınların ateş basması şikayetlerini yönetmekte yine çok önemli bir besin. Bunları da diyetlerine katmalarını tavsiye ederim.
Bunun üzerine kilo kontrolü çok önemli. Kişilerin kilolarını kontrol altında tutmaları, özellikle egzersiz yapmaları çok önemli. Egzersiz derken de haftada ideal olarak konuşuyorum. Tabii ki herkes bu seviyeye çıkamayabilir ama haftada yüz elli dakika kadar egzersiz, ki bunu da günlere böldüğümüzde bir yirmi yirmi beş dakikaya denk gelir. Yine menopoz şikayetlerini, özellikle uyku problemlerini, ateş basmasını ve davranış değişikliklerini kontrol altına almakta, kişiyi daha iyi hissettirmede yine çok önemli bir araç. Bunu söylemek lazım.
Bu söyledikleriniz çok güzel. Aslında e, menopoz biz kardiyologlar için de e, kalp damar hastalıkları yönünden e, kadınlarda e, risk faktörlerini arttırıyor. E, menopoza kadar erkeklere oranla kadınlar daha şanslı e, ama sonrasında bu şanssızlık eşitleniyor. Peki bu dönemde biraz bahsettiniz ama e, özellikle yaşam tarzı açısından kadınlar neye dikkat etmeli?
Öncelikle bir kere hayattan çekilmemeliler. Yani açıkçası hareketli, aktif bir hayat sürmeye devam etmeliler. Bir kere üstlerinden bu üreme baskısı kalkmış oluyor. Bu çok önemli. Çünkü kadınlar için üreme kontrolü, daha doğrusu üreme kontrol, doğum kontrol yöntemleri e, oldukça sıkıntılı olabiliyor. Seçimleri, bunların uygulanması, kişiler gebe kalmaktan çekindikleri için hayatlarında farklı bir e, bakış açısı yaşayabiliyorlar böylece menopoz döneminde. Bu anlamda e, hareketli olmak, e, cinsel olarak aktif kalmak, yine benzer şekilde beslenmesine dikkat etmek, stres kontrolü yapmak için bazı rahatlama tekniklerini öğrenmek, bu açıdan kadınların bu dönemde hem menopoz şikayetleri açısından hem de bahsettiğiniz gibi hem kardiyolojik hem de tüm başlarına gelebilecek bu kronik hastalıkları yönetme açısından, bunlardan uzak kalma açısından uygulayabilecekleri tekniklerden bazıları.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, İlter Bey'e verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.